Yaşandım bana Bu ne fark ettim Seni düşünürken beni katletti Bu ne yeni fark ettim Yaşamaktan vazgeçtim Sensiz nefes almayı düşünmedim bile Evet bunu da yeni fark etti Bizi mahvettin Duygularımı kaybettim Buraya mam Gerekli tamam bu defa Duracağım Ama sana çok ötelerden bir diyardan göremezler bizi onlar Şimdi ölemem hayır olma Neden anla Çok mu kötüyüm Biraz anlat Yok mu bir sözün seni Severken tattım önünü. Görsün tüm günahlarım bitsin bu ömür Düşünmeyeyim mi daha seni Severken tattım ölümü Dokun bir kere daha Dökülsün tüm günahlarım bitsin bu ömür Düşünmeyeyim mi daha sana Yeniden yenilmemeli Yeniden yenilmemeli Hakkında hiçbir şey bilmemeli Onu rüyamda görmeden ölmemeli Seni severken tattım ölümü Dokun bir kere daha Dökülsün tüm günahlarım bitsin bu ömür daha seni severken tattım ölümü Dokun bir kere daha dökülsün tüm günahlarım bitsin bu ömür Düşünmeyin bir daha sana Yeniden yenilme Bye.